Efendim, Dilek'e mikrofon. Ha canım.
Şimdi dün burada hediye atışması oldu ya.
Evet. Patikler ne oldu acaba?
O şey almıştı, böyle avlu gibi bir şey almıştı. Ben de bugün bir şeyler aldım.
Avlu değil havlu.
İbrahim'in annesine.
Aa!
Evet.
Sen de mi hediye aldın İbrahim'in annesine?
Evet.
Ay bu kız ne kadar kıskanç ya.
Allah! Eyvah! Ne diyor ne?
Ben de İbrahim babasına.
İbrahim mikrofonu açın. Bir şey dedi, gümbürtüye gitti.
Buyur. Evde ne eksik?
Ah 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 ah.
Sen ne aldın?
Aman.
Gel, ne aldı? Ercan mı getiriyor?
Ne aldığını bilmiyor ki.
Aa, al bakayım, al al. Ben dedi Allah Allah. Ne o öyle be?
<laughs> Ne yapayım?
Vallahi çeyiz bohçası gibi. İbrahim, blogger.
Yanlış anlama İbrahim ama bizim orada sırf avlu alınmaz.
Şaka yapıyor.
Tamam mı?
Yanlış anlama. Şimdi arkanı dön televizyona. Annem izliyordur. Dilek. Doğru mu? Hediyeyi bana mı aldın?
Ha, annene takdim etsin diyorsun buradan. Evet.
Doğru.
Söyle bari.
Bu hediyeyi size aldım.
Size derken bak işte. Bak.
Sanki düğüne gideceksin o elbisenle pul pul.
Çok beğenmiştin.
Hı.
Ellerinizden öpüyorum. Sizi en yakın zamanda burada görmek istiyorum ya da ben oraya gelmek istiyorum.
Siz dediği kim?
Nerede oturuyordun sen?
Ya ben böyle kopyacı bir kız görmedim ya. Buraya geldi.
Yeni mahalle, yeni mahalle.
Uğur'a diyor ki. İbrahim bana dedi ki annenin adı ne dedi. Ben de dedim ki söylemiyorum dedim. Uğur'a döndü. Dedi ki söyle dedi. Uğur da dedi ki bir yemek ısmarlarsan söylerim dedi.
Gülizar.
Yani annemin ismini daha hala
Bence biliyor. Dilek neydi annesinin ismi İbrahim'in?
Gülüzar.
Bak, gördün mü?
bilemedi, harften kaybediyor. Annemin adı Gülüzar değil, Gülizar.
O.
Ben onu romanca söyledim canım.
Bu arada annesine gitmek istiyorum dedi. Anneni görmek istemiş.
Evet, gitmek istiyorum. Yani şey için gitmesem bile ama öyle gitmek istiyorum gerçekten.
Ve hediye ne o bohçada, çok merak ettik. Gülizar Hanım'a ne gidiyor Dilek'ten? Gelin adayından.
Açsam olur mu acaba?
Olmaz mı? Açsın mı İbrahim?
Açayım mı?
Aç aç.
Vallahi hediye gelmiş, açılmaz.
Açılır.
Ben anneme götürürüm, o açar.
Hayır hayır, aç göreceğiz.
Açılsın o. Ha.
Sen niye geldin?
Zuhal abla.
Zuhal Hanım ben de Kürdel miydi neydi?
Ne?
Bir saniye dur, bir bohçayı açsın.
Ver bakayım onu sen. Versene.
Babasına hediye aldım onu da
Dur bir
Ben açarım.
şimdi.
saniye.
Ver.
Sen bir dur Büşra, aç tabii.
Açayım mı abla? Açıyorum.
Sen bir dur.
Hangi kamera çekiyor beni?
Versene.
Gürkan abi sende.
Oo bak.
Gel şurada açsana İbrahim, gel gel.
Hiç dinlemiyor benim sözümü.
Nerede abla?
Seyircilerimiz de görsün, stüdyo seyircilerimiz de ya.
Doğru.
Dur bakayım ne almış.
Nerede açayım?
Git arkada aç. Nerede aç? Şurada bir yerde aç işte ayol. Otur otur da aç.
Açayım.
Ay nasıl da kurdaleler murdaleler. Özenmiş.
Öyle bir tane avlu almakla olmaz bu işler Yelda.
Bu kadar kıskanmakla da olmaz Dilek. Aklına daha önce gelmiyor muydu almak? Ben yapınca mı geldi? Hayırdır?
Sen benim öğretmenim misin ya ondan.
Hayırdır?
Anne.
O zaman ben gideyim ilk önce annesine, sonra sen gelirsin arkamızdan. Olur mu?
Allah bohçaya.
Her şeyi benden görüyorsun madem.
Allah'tan kulaklarım duymaz.
Aa çok ayıp Yelda, kendinize gelin.
Bu kız beni çok bozuyor Zuhal abla bak ha.
Aa dikkat edin canlı yayında ayarı kaçırmayın ha. Ayarı kaçırmayın.
Kızım. Canlı yayında olduğunu...
Annemin en çok sevdiği.
Ne o?
99 tesbih.
Aa.
Kopya çekmiş. Patik.
Bak.
Ondan sonra kese.
Kese.
Lif o. Lif.
Çift çorap.
Çifte çorap.
Sayıyorum.
Evet.
Havlu.
Ay havlu çok güzelmiş.
Aa.
Vallahi çok güzel. O ne?
Hırka, yelek,
Hırka ay.
Oh oh canıma da değsin.
Aç bakayım o hırkayı. Ay şu hırkaya bak.
Oh oh çekemem seni. Oh oh canıma da değsin. Oh oh.
gecelik.
Aa. Vallahi.
Basma basma.
Göster göster onları göster.
Aç aç göster aç.
Markası yoksa göster.
Yanlış anlama da Dilek.
Vallahi çok.
Annesine olmaz ki onu. Büyük almışsın.
Şimdi hediyenin için incelikli neyse.
Dur daha bitmedi hediyesi ya. Daha devam ediyor. Ne oldu?
Çiçek böcek
Ben de fakat 40 günlük eşya düzmüşüm kadına. 40 gün ya.
Vallahi.
ve en büyük hediye namazla.
Aa, ne güzel seccade de almış. Vallahi çok güzel bir bohça hazırlamışsın Dilek, tebrik ediyorum.
Bu Yelda var ya Zuhal abla, bir şey söyleyeyim sana, birinden duydum.
He.
Benden dans istiyormuş bu öğrenmek.
Kim?
Şahika.
Aa.
Allah kuru iftiradan saklasın. Kim dedi onu?
Ben de öyle, ben de duydum.
Aa.
Dans öğrenmek istiyormuş Yelda diye.
Ben söylemişim.
Zuhal abla.
Kime demişim acaba?
Evet söyledin.
Zuhal abla.
Duydum.
Öğret o zaman da görelim.
Kulaklarımla.
Aa öğret diyor o zaman. Hadi öğret.
Tamam öğret o zaman da görelim.
Hadi öğret.
Şimdi öğretemem ki. Ay ben herkese dans öğretmem ki Zuhal abladan başka.
Neden?
Ay canım teşekkür ederim.
Ben herkes miyim? Ben herkes miyim?
O da ama Yelda da özel bir insan senin
Herkesle öğretmem.
Tabii ki de.
için.
Zuhal abla.
Ne de olsa bir yaşanmışlık var. Ne oldu Büşra?
Daha da yaşanılıyor zaten.
Hediyeleri beğendin mi İbrahim?
Vallahi abla bunları ben giymeyeceğim için anneme gösterdim buradan.
Kürdene babaya ben hediye almıştım, onu vereceğim.
Anne beğendi mi acaba?
Babasının buradan ellerinden öpüyorum.
Sen ne aldın babasına? Aç bakayım kutuyu.
Ankaralıların çok sevdiği bir şey.
Ya.
Neyi kız?
Tesbih.
Zil.
Tesbih olabilir.
Babanın yaşına göre almaya çalıştım.
Şimdi
Vallahi İbrahim bitti artık, ailesine geliyor.
şu an şunu da takarsam yanlış anlamayın. Anladınız mı?
Jackie, Jackie.
Aa bak bak ne yaptı?
Normalde
Damat, damat.
Kundaktaki bebek yaptın kendini İbrahim.
işte bilmiyorsun ya. Şimdi bunu bizim orada böyle takarsan böyle de hiç durmadan hediye geliyor ya.
He.
Sanki takı merasimi gibi olmuş oldu ama. Değil mi?
Evet aynen öyle oldu. Damatlara böyle yapılır ya. O kutuda ne varmış ya?
Merak ettim, açıyorum.
Yelde annesini aldım, babası
Aa Yelda. Aç bakayım o neymiş?
Ay laf yetiştiremeyeceğim.
Vallahi şu anda kendi hediyelerimin üstünde bir hediyeler göremiyorum. Sizle de uğraşmak istemiyorum, oynayacağım.
Ya bak şöyle bir şey var şimdi.
Aa ne o? Aa babasına da tespih almış.
Dilek.
Çok güzel. Çok güzel.
Baba izliyor musun beni?
Büşra geçebilirsin yanına.
Babasını buradan ellerinden öpüyorum.
Biz de saygılar gönderiyoruz. Babasına tespih almış. Gördün mü Dilek, Büşra? Beğendin mi tespihi?
Bizimkiler kaleyi işten fethetmeye çalışıyorlar.
Olmaz. Mikrofonu çıkarttık isteği üzerine Dilek'in. Çünkü oynayacak.
Teşekkür ederim.
Abla bir şey diyeceğim.
Saçları açmışsın, saçlar ne güzel.
Şimdi bizim evden anons geldi.
Evet, kulağına. Sizin evden bizim stüdyoya bağlantı var herhalde.
Yok abla, direkt bana geldi.
Evet.
Eltileriniz kızıyormuş. Onlar da hediye istiyormuş.
Ah. Ha. Biraz bir bari bir teşekkür et. Bir birbirinizle konuşun. Dilek dön İbrahim'e biraz bir sohbet edin. Kaç gündür hiç konuşmuyorsunuz.
Aynen abla.
Ne bu yani?
Ha şimdi unutmadan aklıma gelmişken buradan ablamın oğlu var Arif diye. Dayı bana çok çok selam söyle diye bekliyormuş.
Hı.
Hatta dün de ondan önce gün söylemediğimde de üzülmüş.
Peki onlara da selam olsun. Dilek de mikrofonunu kaptı.
Öpüyorum buradan dayım seni. Allah nasip ederse akşam da geliyorum.
Ha, Ankara'ya gidiyor İbrahim. İbrahim Ankara'ya gidiyor. Hafta sonu yok.
Kim geliyormuş? Ha kız ben gidemedim.
Yelda sen nereye?
Sen nasıl gideceksin?
Nereye? Sen mi Ankara'ya?
Çok yakın oturuyoruz da İbrahim'le.
Sen Ankara'ya gideceksin.
Teyzemler.
Bak İbrahim böyle susuyor ya, benim bütün moralmanlarımı bozuyor.
Ben de gideceğim.
Neylerini bozuyor?
Zuhal Hanım ben de gideceğim.
Neyini bozuyor?
Oturun oturduğunuz yere. Siz nereye gidiyorsunuz?
Ben bu akşam gidiyorum ama çok geç kaldınız.
Bir saniye. Kızlar durun. Bir Dilek'le İbrahim bir konuşsunlar. Hediyeler almış.
Hep susuyor, hep susuyor. Burada kaç kişiyle mücadele eden benim. Sesleniyorum buradan halkıma, beni izleyenlere. Hepsine. Görüyorsunuz bunu değil mi?
Ya azıcık bir şey bir konuşun, bir sohbet et, bir gönlünü al. Kırıldı.
Allah Allah'tan çene vermiş de kendimi burada ezdirmiyorum.
Ha, konuşun az.
Sana kalsam yandım.
Öncelikle hediyelerin için teşekkür ediyorum.
Gerçi Allah başka yanıklıklar vermiş.
Sana da teşekkür ediyorum Büşra. Hediye için. Şimdi ben Dilek için çok fedakarlıklar, iyilikler, güzellikler, hani bir şeyler olsun diye.
Dilek'e söyle. Dilek için değil. Dilek senin için de. Dön sen de ona bir bırak saçını <laughs> başını. Allah'ım yarabbim.
Saçım zaten koltukla aynı renk.
Ya abla bu şimdi Dilek'le romantik bir şey konuşulmaz.
Dön kız. Ah, birazcık çocuğa.
Niye? Çünkü ben Dilek'i biliyorum. Şurada ben iki güzel bir şey söylesem dönecek oradan farklı bir şey diyecek.
Ya bir söyle biraz, senin hiç romantik yönünü görmedik. Azıcık bir romantik bir şeyler söyle.
Abla ben böyle herkesin içinde açıklıyorum.
Biz çıkalım istersen.
Yo estağfurullah abla.
Olur mu? Ömründen ömür gider o. Güzel bir şey söylerse.
Evet yani hiç duyamadık güzel bir şeyler de ya.
Şimdi Dilek.
Dur.
Ben burada da söyledim. Yani bu yaşıma kadar hiçbir bayana böyle mücadele ederek, anladın mı? Bir şeyler göstermedim, yapma.
Ay benden başka bayan mı vardı? Geldim. Şimdi ağzıma mabet veriyor bak.
Ben biliyorum abla. Yemin ediyorum ya ben bak
Ağzıma mabet veriyormuş işte. Ben programı izlediğimden beri buraya sana talip gelen yok. Modacıydın, şimdi benim ne oldun İbrahim? Yanlış mıyım? Doğruyum. Doğruyum.
Bence sen İbrahim'le Dilek oldun. Yoksa sen hiçbir şeydin. Öyle abla ama.
Yani yanlışa yanlışa cevap verilmez ama.
ben biliyorum ya. Şimdi ne dedim ben size başlamadan önce? Dilek'i ben biliyorum ya, çözdüm çünkü. Yani 2 dakika sürmez bizim onunla şöyle güzel muhabbet etmemiz.
Ama tamam da ben 21 yaşındayım, yaşım 50 değil ki, ben herkes yaşını yaşayacak. Ben yaşıma göre hareket ediyorum.
Sen hep şimdiye kadar lay lay lom hareket ediyorsun Dilek. Artık diyorum ki sana, bak farkında mısın?
Vallahi hiç de lay lay lom hareket etmedim.
Bu Büşra'yla Yelda gelene kadar hep ben sana bir şeyler yapma çaba sarfı içerisindeydim. Şimdi sırf kıskancından, anladın mı? Bir şeyler yapmaya çaba sarf etmeye başladın.
Ay ne kıskanacağım ben ayol.
Dün arkadaş getirdi hediye diye sen niye bunları getirdin o zaman?
Ayol bir tane getirdi, ben 10 tane getirdim.
Niye o zaman daha önceden bir şeyler yapmıyordun? Benim yaptığım şeylere karşılık vermiyordun.
Niye o zaman hadi.
Dilek, bak siz de ayrı ayrı çok tatlı insanlardınız. Bir arada daha bir tatlı oldunuz.
Ya abla benim ona zaten bir şey dediğim yok ama...
Ama sen de güzel bir şeyler söyle İbrahim'e. Hep bozuyorsun sen de.
Söylemedi Zuhal abla, hiç söylemedi ya.
Ama sen de söylemedin.
Kim?
Neredeydin? Sen de...
Ama ben bayanım, biraz nazname yapacağım. Ben şap diye hemen insanlar gibi işte lay lay lom yaşayamam ki. Ben ne dedim burada, seni dikizleyeceğim dedim. Seni dedim gözlemleyeceğim dedim. Konuşamadım da.
Peki güzel bir şey söyle şimdi. Hadi bırakın, ben sizin bu gergin hallerinizi hiç sevmiyorum. Hiç yakışmıyor size.
Biz gergin olamıyorum ki abla zaten hiç.
Bak çözüldü hemen. Güzel bir şey söyle bakayım Dilek. Dilek'ten de hiç romantik bir şey duyduk mu? Duymadık. Duymamız gerekmiyor mu artık? Evet.
O bir şeyler söylesin.
Bak bir dönseniz birbirinize, bir göz teması kursanız. Heh. Dışarıdan müdahale etmeyin bakayım. Dön İbrahim bu tarafa.
Dönemiyorum abla.
Niye? <laughs> Dön İbrahim. Yapma be İbrahim. Bir bak be İbrahim.
Artık vaktimiz yok.
Bir göz göze bak. Ha. Ah voltajlar gitti.
Her gökyüzüne baktığımda yıldızlarla konuşur olmuşum.
Her geçen zamanı sensiz olur sanmışım. Ama dün gece tekrar yine düşündüm. Dedim ki İbrahim, İbrahimsiz dileksiz, dilek de İbrahimsiz olur mu? İstersen çare bul sensizliğe, istersen çare bul bensizliğe. Hayat devam ederse
Oğlan gider oduna, İbrahim derler adına. Tepecikten bir kız sever, Dilek derler adına.
Vay. Dilek seninki çok romantikti. Böyle romantik bir recal duymadık. Çocuk sana şiir okudu.
Yok.
Oduna moduna girdi.
Hayır, rical değil bu.
Ney?
Küçükken ben ezberliyordum bunları okuldayken. Şeftalinin irisi, seviyorum birisini, adını söyleyemem. Yıbo'nun birisi. Bak.
Bak işte.
işte yine şaşırtılmayan Dilek.
Ama benim yani böyle ben makarayım, ben gülerim İbrahim.
Dilek.
Ömrün uzar vallahi.
Şimdi somurtsam ben şimdi somursam diyeceğim aman Dilek çok somurtuyorsun sen.
Allah herkesin ömrünü uzun etsin.
Benim de yani huyum bu.
Ya somurtma Dilek, anladın mı? Şimdi güleceğimiz yer var, ağlayacağımız yer var.
Hobim bu. İşte ben onu yapamıyorum.
Şimdi sen benim burada hep güldüğümü gördün mü? Mesela bazen ciddiye oluyorum. Niye? Senin yaptığın bazı hareketler ve davranışlar içerisinde benim hoşuma gitmeyenler oluyor. Belki ben ciddi olursam, anladın mı?
Söyle o zaman bunu, ağzın var konuş. Neden susuyorsun?
Şimdi ya bak, şimdi ben şunu istiyorum, anladın mı? Şimdi ben sana bir anda gülerken böyle ciddi oluyorsam, anladın mı? Sen benim gözlerime baktığında o yanlışını anlamanı istiyorum. He tamam mı?
Gözümden anla diyor ne demek istediğimi.
Şimdi ben gözünden senin şunu anladım. Diyorsun ki bana Dilek konuşalım.
Heh.
Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar <laughs> konuşa.
Ya yemin ediyorum hiç şaşırtmıyor bu beni ya. Ne diyeyim?
Biz de sen iki medeni insan olarak. Vallahi ben söylemiyorum bunu İbrahim. İnsanlar söylüyor. Yanlış anla, benden başkasına da yakışmazsın. Bakıyorum sana böyle bir alıcı gözünle ama kesiyorum seni ama. Kofti yani.
<laughs> O ne demek ya? Ne güzel gidiyordu. Niye kofti dedi şimdi?
Ben Dilek'in dilinden anlamıyorum ki.
Aa.
Kofti ne demek?
<laughs> Sen dışarıda anlat. Sana dışarıda anlatsın bence. Sen de Ankara'ya gidiyorsun.
Ben onun açıklamasını da yapayım. Yani kötü bir şey değil. Romanlarda kofti demek beğenmedim demek yani.
Ama sen beğeniyorsun.
Ama ben beğeniyorum ama başkasınla kofti olursun.
Ha başkası olmaz diyor.
Bunu sana söyleyeyim.
Benden başkasını beğenemez.
Hem ben Ankara'ya gitmek istiyorum. Ankara'yı çok merak ediyorum.
Ankara'ya gidebilmen için
Aa!
Bu taşlar da artık kafanı gözünü yarmıştır.
Aa! İbrahim.
damarımdasın sen, her an kanımda, her gün kollarımda ol, her gün yanımda.
Aa!
Damarımdasın sen, her an kanımda.
Sanırım Ankara'ya doğru iki yolcumuz var. Hadi bakalım. Uğurlar.